Herkese selamlar arkadaşlar, ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'da haftalık bültenle karşınızdayım. Geçtiğimiz haftada haberini verdiğim üzere oyunumuza yeni güncelleme ile birlikte Prix Luxury Real Estate müşterileri için yeni bir V I P program eklenecek ve bu programın da kendi içerisinde Gold, Black gibi seviyeleri olacak. Gold seviyenin ödülleri tüm Prix Luxury Real Estate ilanlarına iki milyon dolarlık bir indirim sağlayacak tek seferliğine ki bu özellik güncellemede aktif olacak. Bunun dışında bir milyon dolarlık bir para ödülü ki bu da yetmiş iki saat içinde gönderiliyor ve son olarak da Rockstar Games Varsity Crew Next Sweater adındaki giyim ödülünün de yine ücretsiz bir şekilde sahibi olmuş olacağız. Bu Gold seviyesine ulaşmak ve tüm bu ödülleri alabilmek için yedi Aralık tarihine kadar oyuna yeni eklenen üç yeni New Listings görevlerini de tamamlamanız gerekiyor. Bunun dışında Black Tier seviyesinde de bazı ödüller bulunuyor ki bu sayacağım ödülleri alabilmek için yedi Aralık tarihine kadar vaktiniz bulunuyor. Yani bu tarihe kadar oyuna girip bu ödülleri alabilirsiniz. Bu ödüllerimizin ilki ücretsiz bir araç ki o da Übermacht Revolter adındaki araç oluyor. Ayrıca bu aracı siteden almak yerine Luxury Autos'tan almanızı öneririm. Zira Sessante Nove Monogram adlı bir livery'nin de kilidini açmış oluyorsunuz. Bunun dışında Santo Capra Cap adlı bir şapka da yine size ücretsiz bir şekilde veriliyor. Aynı şekilde Black Santo Capra Ornate Tee adındaki tişört, Black Santo Capra Ornate Mini Dress adındaki elbise ve de son olarak Black Santo Capra Coin Pool Sliders adındaki terlik ödülünü de dediğim şekilde ücretsiz bir şekilde sahip oluyorsunuz. Bunun dışında bu hafta oyuna sadece giriş yaparak